Üçünü de biz attık. Balıkesirspor'umuzun da yer aldığı Nesine üçüncü Lig ikinci Grup ilk yarı müsabakaları tamamlandı. Uzun bir süreden sonra dört müsabakadan da galibiyetle ayrıldık. Geçen hafta liderlik koltuğuna kurulmuştuk, koltukta oturmaya şimdilik devam ediyoruz. Şimdilik derken zor bir gruptayız ve selam. Sezona başlarken şampiyonluğun en büyük aday takımı olma hüviyetinde gördük kendimizi. İlk iki hafta liderlik tahtına kurulduk, sonra acı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kaldık. Şampiyonluğa ulaşmanın kolay olmadığının farkına varana kadar oynadığımız müsabakalarda epey bocaladık. Yaşanan olumsuzluklara rağmen grup lideri olan futbol sevdamız, Balıkesirspor'umuzun futbolcularını, gecesini, gündüzünü, parasını, enerjisini harcayan yöneticilerimizi, teknik ekibimizi, kulüp çalışanlarımızı ve en önemlisi takımı içeride, dışarıda yalnız bırakmayan cefakar taraftarlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Yaşadığımız sevinç, mutluluk inşallah sezon sonuna kadar devam eder. Şampiyon bir takım, bir şehir, taraftar olarak bir üst lige yükseliriz, sevincimiz, mutluluğumuz tavan yapar. Yaşanan sıkıntılı süreçte hiç sesi soluğu çıkmayanlar, perde, kapı arkasından bakanlar, sanki katkıları varmış gibi şimdi şampiyonluk nidalarını haykırıyor, İyi gün insanlarını her daim destek için bekliyoruz. Türk Metal bin dokuz yüz altmış üç spor müsabakasında tabelada yazılı olan skorun gollerin üçünü de biz attık. Skor daha fazla olabilir miydi? Elbette olabilirdi. yedi Eylül'de start verilen ligimizde oynadığımız on beş müsabakada kadromuzda bulunan amatör, profesyonel yirmi beş futbolcumuzdan süre alanlar hemen hemen aynı isimlerin olması ister istemez fiziksel ve ruhsal yorgunluklara sebebiyet verdiği aşikar. Maddi sorun yok diyemez kimse, Süper Lig takımları bile kıvrım kıvrım kıvranıyor maddi konularda. Madden yapılacak ödemeler, kısa süreli tatil ve akabinde güzel bir kamp dönemiyle yeniden enerji yüklemesiyle takımımızın performansı epey yükselecektir diye düşünüyorum. Gidenler olabileceği gibi katılanlar da olacaktır. Ara transfer döneminde heyecan dolu günler yaşayacağımızın sinyalini en son yapılan basın toplantısında aldık. Aksayan bölgelerimiz, performansı yetersiz futbolcularımız var mı? Evet var. Süreç ne getirir ne götürür bekleyip hep birlikte göreceğiz. Yönetim açısından yapılan yanlışları bir kez daha tekrar etmeye gerek yok. Sütten ağzımız yandı yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz beyanatından sonra teknik sorumlu tercihinde hata tekrarıyla kaybedilen yedi puanı ilerleyen zamanda sezonun bitiminde aramayız diye yazmıştım.
Beşerin olduğu yerde hataların olması olağandır. Ama tekrarın olması üzücü oluyor vesselam. Topyekun birlik ve beraberliği yakalamamız gerekiyor. Peş peşe dört haftalık galibiyet serisiyle an itibariyle grup lideri olmamız, sezon başında saman alevi gibi parlayıp yaşanan sallantıyla hemen sönen destek verme olayını canlandıracak, hatta ateşleyecektir. Balıkesirspor taraftarıyla birlikte ben de bu sezon şampiyonluk yaşamak istediğimi tekrardan dile getiriyorum. Ulaşmak için hedef gösterilen, yapılan hatalara rağmen yeniden zirveye mottasının ilk bölümünü başarıyla grup lideri olarak tamamladık. İkinci bölümünü kolaylaştırmak veya zorlaştırmak, belirtilen hedefe ulaşmak yine bu şehrin tercihine kalmış durumda. Basın toplantısında şehrimizin milletvekillerine yapılan çağrıya Ankara'da oynadığımız devrenin son müsabakasında kısmen karşılık verilmiş olması bile güzel bir gelişme. İnşallah devamı gelir. Gelmeli de zaten. Yapılan çağrıya karşılık vermekte geç kalmış, aman ben ne anlarım bu işlerden, ben olmasam da oluyor zaten, önceden destek verdim de ne oldu diye düşünen şehrimizin dinamiklerine, kamu yönetimine, kamu kuruluşlarına, sanayicimize, iş dünyasına, içinde biraz futbol ve Balıkesirspor sevdası olanlara bir kez daha sesleniyorum. Elimizde değeri paha biçilemez markanın, armanın, kırmızı beyaz renkli formanın, pırlantanın kıymetini bilelim, kaybetmeyelim. Hepimiz için başka Balıkesirspor yok diyorum. Komşumuz Manisaspor, Akhisarspor yok oldu gitti, Eskişehirspor gibi nice anlı, şanlı takımlar amatör batağından çıkmak için uğraşıyor. Komşumuz Bursaspor yok olup gitmesin diye koca şehir hep birlikte direniyor, şaheser işler yapıyorlar. Bizler de direnmeliyiz, topyekûn mücadele etmeliyiz. Her zaman itici güç takımın taraftarıdır. Sokakta, kahvede, minibüste, otobüste, gurbet elde, içeride, dışarıda, tribünde, antrenmanda, sosyal platformda sayıca daha çok olmalıyız. Daha çok istemeliyiz, daha çok haykırmalıyız, cılız sesle çıkaranlara kulaklarını tıkıyorlar. Daha önce bizzat yaşayarak gördük. Bir daha yaşamamak adına gövdemizi taşın altına koymalıyız. Kimseyi durduğu yerde yeniden zirveye çıkarmıyorlar.